Merhaba arkadaşlar, ben Samet.
Ben Yasin.
Bugün Slenderman oynuyoruz.
Korku oyunu.
Eski bir korku oyunu, güzel bir oyun.
Belki duymuşsunuzdur.
Duymuş, aynen duymuşsunuzdur. Amacımız sekiz tane yaprak toplamak. Hemen şuradan gidelim, soldan.
Bu oyunun hikayesine gerçek diyorlar da ben belki inanmıyorum.
Aynen, ben sana hemen hikayesini anlatayım.
Anlat bakayım.
Ee, bir kasabada, ormanın kenarındaki bir kasabada her gün ufak kız çocukları kayboluyor. Ormana gidiyorlar, geri gelmiyorlar kız çocukları. Ormanın kenarlarında dolaşırken gelmiyorlar.
Allah Allah.
Köy halkı araştırıyor işte ne oluyor, ne, ne olup ne bittiğini araştırıyor. İşte bu Slenderman'in bir adam gidiyor ormana. Slenderman'in resmini çiziyor. Slenderman'ı ormanda görüp resmi diyor işte.
Allah Allah.
Olay bu. Sonra oradan efsane oluyor.
İlk yaprağımızı aldık.
İlk yaprağımızı aldık.
İlk kağıt.
Hafiften müzik tonu geldi.
Yavaş yavaş.
Aynen, birinci yaprakta, üçüncü ve beşinci yapraklarda müzik değişiyor. Gittikçe gerilim artıyor.
Şu anlık daha kimse korkmaya başlamadı.
Aynen, bir çıksın o zaman görürüm ben. Kendimi daha doğrusu.
Birinci yapraktan sonra bizi takip etmeye başlıyor Slender.
Aynen. Şu an sık sorun yok. Bir de ben oyunu daha önce oynadığım için az çok yaprakların nerede olduğunu biliyorum.
Buralarda olması lazımdı normalde.
Aynen, normalde buralarda oluyor da. Bu sefer yok.
Arkasında belki olabilir.
Aynen.
İkinci kağıdımız.
Ona bakma. O seni alacak diyor.
Aydınlattığın için teşekkürler.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs>
Evet. Doğru yoldayız değil mi?
Aynen, doğru yoldayız.
Eminsin.
İyi, Slenderman de yok daha.
Birazdan gözükür o.
Gözükmesin ya, gerek yok.
Böyle iyi.
Aynen. Yine aha, orada mı? Bir şey gördüğümü sandım şimdi.
Yok, orada yok. Yok yok. Devam et sen.
Bir de pil de bitiyor.
Bu arada şarj da var. Süre var.
Aynen. Aynen.
Işığın.
Bu arada bu arada biz kız çocuğuyuz.
Gittikçe netleşme azalıyor.
Ormandayız.
Ya iki dakika sonra kızın sesi duyacaksınız ya.
Peşimizde Slender. Aynen. Hikayeye uygun yapmışlar en azından.
Alışmışın dışında biraz. Karakter. Şu an arkadan bir ananı bacını.
Şu anlık hiç gözükmüyor canım. <laughs>
<laughs>
Sakin. Dur. Arkamızda şu an.
Bir anda karıncalandı ya. Kadın korkmaya başladı.
Şu an sesi de gelmeye başladı karakterin. Buradan gireceğiz, karşımızdan çıkmaz herhalde. Öyle bir şey yapmaz.
Yok yok yok. Arkamızdadır o. Sağda sanki kat vardı.
Aynen, orada kağıt var. Aynen. Hafiften parlıyor. Çıkma. Çıkma özüm.
Yok yok, çıkmaz ya.
Kaçamazsın diyor. Çok güzel demiyor yani. Hiç güzel konuşmuyor orada. Dört kağıda topladık. Kaldı dördü.
Bir tane de bu kat, ağaçların oralarda bir tanesinde olması lazım.
Aynen, şu ileride ağaçlıklar var. Orada bazen oluyor.
Kadın da yorulmaya başladı ha. Kız.
Aynen. Ufak minik kız herhalde.
Öyle midir?
Anladım kadarıyla. Hadi canım.
Nerede?
O bizi görüyor, biz onu görmüyoruz şu an. İyi işaret değil. Burada evet yok. Ha.
Ha. Güzel. Beşinci kağıdımız.
Müzik hiçbir de güzel değil yalnız. Yine kötüleşti.
Şu an iyicene sesi şey yaptı. Efekt.
Aynen. Hadi canım ya.
Ana arkada değil mi tam?
Tam arkamda şu an.
Hızlan hızlan.
Uzun kollarıyla. Ha doğru, direkt istediğimiz yere çıktık yalnız. Oradan da bir kağıt aldık mı? Şu an altı tane mi var, yedi tane mi? Ben takip edemedim.
Beş tane aldık. Ne altısı yedisi ya.
beş tane mi? <laughs> beş mi?
Beşte yaşıyor.
Biraz daha. İşte burası çok kritik bir bölge. Tam etrafı döndüğümüz için her an çıkabiliyor sağımızdan solumuzdan. Bu arada da yoruldu.
Sesleri duyuyorsunuz.
Ha yok. Bak şimdi sağımıza dönecek, döneceğiz, orada çıkacak.
Yok yok.
Çıkacak.
Yok.
Çıkacak, gördün mü? Kağıt çıkacak demiştim ben.
Ha.
Hadi canım.
<laughs> Yakalandık. Ulan Slender.
Neyse. Hadi bir elde sen at bakalım.
Geçmiş olsun.
Seni de görelim. Başlayalım direkt.
Haydi bismillah.
Direkt ben sana yolu göstereyim. Sen daha önce oynamadığın için. Soldan git.
Şu an oyunu ilk defa oynayacağım.
Aynen.
O
Soldan bak, şurada bir ağaçlık var ileride.
buradan mı?
Aynen. O ağacın etrafında bir tane oluyor. Shift'e basarsan hızlı koşuyor.
İyi, güzel.
Birazdan aynısı olmayacak işte.
Buradan bakayım mı buraya? Yok.
Daha başlamıyor yani.
Daha başlamadı. Ha şu ağaç.
Aynen. Aynen o ağaç.
Biraz hızlanalım. Işığımızı da, ışığımızı da söndürelim de bari pilini tasarruflu kullanalım.
Etrafını dolaşırsın. Aynen. Zaten o pil bitmeden seni yakalayacak, merak etme. <laughs> Bak orada bir tane var.
Yani. Güzel. İki kağıdımız hayırlı olsun.
Follow.
Follow. Buradan gidiyoruz değil mi?
Follow. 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 Aynen.
İyi gidelim bakalım.
Bak hafiften müzik girdi.
Kağıtlar hemen çıkmaz zaten.
Sen yine aç da izleyici görsün en azından.
Evet. Ağaçlar. Aa buradan gidiyoruz.
Aynen. Onun, aynen onun etrafında bir tane oluyor. Arkana bak bakayım. Daha takip etmez ama.
Yok daha yok şu an. Solunda yok.
Sol sağdan bak.
Sağda yok.
Yok.
Evde yok.
Arkasına da bak.
Arkasına bakalım.
Orada.
Evet. Help. Burada olmaz.
Şimdi direkt düz yardır sen.
Buradan gidiyoruz değil mi?
Şuradan şöyle düz yardır. Aynı şu an baktığın pozisyonda yardır.
Evet. Evet. Gidelim bakalım. Hızlanalım.
Evet. Gene düz gidiyoruz.
Doğru, sol sol sol.
Aa dur, şurada bir şey var.
Soldan orada evler. Eve hiç girme. Eve en son ulaş bence.
Eve girmeyelim mi?
Direkt soldan sen yardır. Benim gittiğim yerlerde.
O evde ne var ki?
Evde girersen çıkamazsın ya.
Ha, o kadar en, en sona bırakalım diyorsun değil mi?
Peşinden kovalıyorsa öyle. İstersen git şimdi.
Yok yok, en sona bırakalım diyorum.
Gidebilirsin.
Yok sağ olun.
<laughs>
Biz gidiyoruz değil mi? Ha şu arabayı.
Ha, bak onun etrafında oluyor.
O arabayı biliyorum. Gidelim bakalım. Ah Slender ah.
Aha direkt.
Direkt karşıma çıktı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sen en son altta mı almıştın? Altta ölmüştün değil mi?
Al al. Aynen.
Hadi bakalım.
Hadi direkt bu aynen bu gördüğün yoldan sen devam et.
Buradan gidiyoruz ama doğru. Gidelim bakalım. Sesler de iyice değişmeye başladı.
İyice tünele gireceksin.
Şunlar şu ileride olması lazım.
Yani sen yolu devam et, böyle görürsün ileride.
Gidelim bakalım. Slender daha göremedik. Güzel.
Aynen. Bu iyi işaret de. Bir arkana bak bakayım. Takip ediyor mu en azından onu fark edersin.
Yok boş boş ver, yok yok.
Ona göre davranırsın. Etmiyor.
<laughs> Sevmedi beni.
<laughs> İyi.
Gidelim bakalım.
Şimdi karşıda senin tünelin çıkışında seni bekliyor şu an.
Yok yok.
Sen bir şu an aynen tünelde yok. Yok yok tünelde orada bir şey yok.
Çıkarsa görürüm ben şimdi.
Sağdan çıkarsa
Yok sağda da yok. Güzel.
direkt şöyle aynen çapraz yardırsın. Yok yok yukarı doğru. Aynen şöyle. Şu an baktığın gibi git.
Gidelim bakalım. Oyuna konsantre olduğun zaman
Birden çıkıyor aynen. Konsantre oluyorsun tam. Birden bir çıkıyor. İğrenç bir müziği veriyor. O an olduğunuz yere bırakıyorsunuz yani. Devam. Var mı?
ben bir şey göremedim.
Bak ağaçlara bak ağaçlara.
Bakıyoruz.
Arkanda ağaçlar oğlum. Şu kütüklerde oluyor.
Bunlar da mı?
Aha. Ha bak orada.
Evet. dört. Sağdan gideceğiz değil mi?
Gözleri yoktur diyor. Aynen direkt şuradan. Şöyle şöyle yerdir onun içinden.
Gidelim bakalım.
Aynen. Düz tam karşında şeyler. Solda bak solda. Bak orada aynen.
Aa senin öldüğün yer.
Aynen. Bak bakayım bir şey var mı? Yok. Dolaşacaksın.
Bu sefer diğer taraftan gideceğim.
Diğer taraftan yalnız sonra bu tarafa doğru gideceğim. Yani mantıksız oluyor. Ama yine sen bilirsin. Hadi.
Yok.
Aa, şimdi yandık.
Orada. Orada.
Dönüyorum tam.
Tam arkana mı döneceksin? Hadi ya şuradan böyle devam et sen. Daha hiç gözükmedi yalnız. Aha, o şu an seni görüyor.
Nerede? Ben göremiyorum.
Sen koş koş şöyle koş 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 koş.
Karşıma çıkarsa görürüm ben.
Karşına çıkarsa görürsün. Ha orada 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 sağa sağa dön.
Şu an ben iyice sus susmaya başladım.
Koş <laughs> devam et böyle.
Dur lan dur lan dur lan.
Takılma işte takıl. Lan ona doğru gidiyor, ona doğru gidiyor.
Tamam dur, gördüm gördüm.
Devam et devam et devam et.
Dur tamam dur. Sakin.
Hayır teller.
Sakin dur. Sağdan gidiyoruz değil mi? Doğru, şu an doğru yoldayım.
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Yolda mı kaldı?
<laughs>
<laughs>
Hadi. Kurtulduk.
Kayıp da oldun yalnız. Teller. Bir yol an, bir ana yola çıksam ben nerede olduğunu anlarım da.
Bence böyle
Ana yola çık. Yine arkanı dönüyorsun. Slender arkandan geliyordu.
şu an kaybolduk. Aa, ana yol.
Tamam yola çıktın.
Doğru yoldayım ben ya.
Yani devam et yola. Evet çok doğru yoldaymışız.
Geçmiş olsun.
Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. beş yaprak toplamışım.
<laughs> Olsun.
Ben kaç toplamıştım?
Altı.
Ha, iyi yani. İlk oynayışına göre bayağı iyi.